Ben tekrar geldim. Granny iki ile geldim. Abone olursanız ve like atarsınız inşallah. Bu videoda e, aynısı olacak. Ayarlarımıza bakalım. İkisi var mı? Hmm, basit. Yok. Bu olsun. İkisi var. Tamam. Oyunumuza girdik. Başlıyoruz. Arkadaşlar. Şu anda şey, üç biraz uzun olabilir. üçü de çekeceğim. Merak etmeyin.
İşte
Arkadaşlar. Ee, şu anda süpürge sesi duyuluyor.
Yok.
Arkadaşlar şu anda şu anda şey oluyor. Şey oluyor. Dede şu anda. Arkadaşlar tekrar geldim ve öldüm. Oyunu ya, e, şey yapmıştım. Durdurmuştum. İki dakika işim vardı. Evet. Şu anda öldüm. Öldüm. Granny şey çok zor bir oyun. Sakın siz indirmeyin. Bir beş yaşından küçükler indirmesin. Şu anda geliyorlar. Ben buradan gidiyorum. Süpürgemiz olduğu için özür dilerim. İşimiz vardı. Burayı açacağım. Ee, süpürge uzaklaştı. Onları aşağıya götürdüm. Şimdi gidebilirim. Arkadaşlar şu anda buradayız. Bu neymiş bilmiyorum. Açtık. Süpürge bitti. Bir tane de şey çıktı. Bir anahtar buldum. Bu silahın anahtarı. Bildiğiniz gibi. Şu anda dede gördü.
Gittiler. Bir daha aldım. Bu dede beni bırakmayacak bence arkadaşlar. Bu el pistol demesine kadar oynayacağım. Arkadaşlar şey çıktı video. Ben bir iki dakikada bu video bitsin geliyorum. Arkadaşlar geldim, bir şey oldu da videolar çıktı, onun için şey oldu. Bu yanlışlıkla çıktı. Bir daha çıkarsa da olmaz öyle. Bir de çıkmadı. Şimdi gidiyoruz yukarıya. Granny, Granny buradaymış. Şu anda e, Tunahan da bir Granny oynuyor. Oynuyor. Beni dede gördü. Arkadaşlar bunu ben bulamıyorum. Hiç oynayamadım. O silahı. Tamam, burada mı silah? Yok arkadaşlar, burada değil. Şu anda çıkıyoruz. Bu silah arıyorum ben. Bir tane silah vardı, bedavadan çıkıyordu. Arkadaşlar özür dilerim. Tuna'nın yüzünden oyalandım. Tuna'nın yüzünden. Tuna'nın yüzünden. Arkadaşlar özür dilerim. Şey oldu Tuna'nın yüzünden. Ee, son gece olacak. Uy şey yaptı. Uy. Bura kötü bir yer işte. Öldü arkadaşlar bu sefer Granny'e. Keşke o kolu çekmeseydim aşağıya. Keşke.
Arkadaşlar video çıktı. Birkaç biraz daha geleceğim.
Ben buradayım.
Ark- Arkadaşlar şey oldu.
Geldi mi? Ben bekleyeyim mi? Zaten Bekliyorum burada.
Şey oldu. Anlasın yani anasını bakın videoları duruyor. Duruyor, şu anda oynuyorum. Arkadaşlar. Bak. Nerede? Orada. Evet, burada bir yerde. Bir burada. Son gece. Son gece bitince oyun bitecek. Hasta hasta oyunda, oyunda oynuyoruz şu anda. Öldüm arkadaşlar. E, bakalım. Ne olacak acaba? Arkadaşlar. Ne olacak acaba? Ama indirim yapıyor oldu.
Ha benimkilerim yok yani.
Ya arkadaşlar çok kötü oldu. İnşallah abone olabilirsiniz. Çünkü oyunumuz bitti. Bay bay.